Trabzonspor'da aslında bugün ve yarın biz de duyumlarımız o yöndeydi ki bugün ve yarın önemli bir hareketlilik vardı. Aslında bugün de akşam saatlerinde bekledik ama sanırım yarın bir kıpırdanmalar olacak tekrar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde 3 transferi açıkladı kulüp. Edgar Lee de zaten geçtiğimiz sezon Yusuf Yazıcı'nın transferinden Trabzonspor'a gelen bir oyuncu. Bugün bir stoper ve bir orta saha yine Trabzonspor'un bir açıklama durumu oldu. Sanıyorum birkaç pürüz çıktı. Yarın bu anlamda bir hareketlilik olacak. Şimdi bir de Sosa'nın gidişinden sonra biliyorsunuz işte Flavio, sanırım yanlış telaffuz etmedim. O ismi çok Flavio gündemde ve Flavio'nun hatta tamamen bittiği prensipte kendisiyle anlaşıldığı, kulübüyle bir iki pürüzün kaldığı duyumunu aldık biz.
Evet, Flavio.
Sanıyorum işte bu hafta içi Cuma'ya kadar da bu konuda bir açıklama yapılacak ya da artık kap bekliyor. Taraftarın söylemiyle söyleyelim.
Nurgül Hanım, yani biraz tabii şöyle bir şey var.
Kap bekleniyor bu konuda.
Sörloth kesin kalıyor değil mi? Yani olabilir bir son dakika Fenerbahçe'ye falan gitmesin.
Sörloth kalıyor hatta yok. <laughs> Hatta taraftarlar da o işin esprisini yaptı. Bizi de değiştirirler yakında falan dediler. Hani bizi de gönderip farklı taraftar da alabilirler diye ama yok. Sörloth'la şöyle bir gelişme duyumunu aldık. Sörloth'la bir görüşme yapılacak. Sözleşmesindeki 9 milyon euroya serbest kalır maddesinin değiştirme yönünde bir düşüncesi var yönetimin. Bu anlamda da oyuncuyla ve yani bu serbest kalır maddesini
Ne demek o? Hayır, şu an serbest kalır maddesi 9 milyon. Şimdi 6 milyon euro değil mi Sörloth'un satın alma opsiyonu?
rakamı o rakamla
6 mı 8 mi?
6 milyon. 6, 6. 6 evet.
Bugün bu arada şöyle ben Osman Özköylü ile konuştum.
6 milyon. Hı hı.
Osman Hoca dedi ki bana, ki Trabzonspor'un eski futbolcusu. Emre abi sizin de takım arkadaşınız değil mi Osman Özköylü?
Uşak'ta beraberdik orada.
Peki.
Ha,
Osman Hoca'yla.
Sempatik adamdır Osman Hoca.
Osman güzel. Çok çok sevilen bir oyuncu.
Radyoda konuşurken bana dedi ki yalnız bende bir bilgi var. Trabzon'da konuyu açtı. Trabzonspor dedi şunu planlıyormuş diye duydum. Sörloth'un satın alma opsiyonunun parasını verip oyuncuya talipler varmış, 11, 12, 13 milyon euroya satmak gibi bir düşüncesi var diye duydum dedi. Bence de çok karlı iş olur eğer böyle bir durum söz konusuysa.
Ya Aydın ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Ama buyurun.
Fenerbahçe takımı Vedat Muriç'i 18 milyon eurolar, 20 milyon eurolara Lazio'ya satıyorsa Sörloth'u 30 milyon euroya satması lazım. İki tane Vedat Muriç çıktı bu sene onun içinden.
Kesinlikle. Hemen Aydın Cingöz şunu söyleyeyim.
Doğru yorum.
O 11-12 milyonlar yok yok 20 milyon euronun altında Trabzonspor kesinlikle Sörloth için yani o yok.
Tabii canım.
Osman Hocam sanıyorum
Ama şöyle şimdi Nurgül Günaydın, Sörloth'un bonservisini alması lazım ya.
Evet.
Şimdi Sörloth'un bonservisini Trabzonspor bu sene almayı düşünüyor mu? Geçen yıl ben hatırlıyorum hatta böyle Sörloth'u o sezonun ortaları falandı. Ahmet Ağaoğlu dedi ki ya bir sabredin dedi. Yani adam oynuyor. Zaten böyle bir opsiyonumuz var.
Hı hı.
Biz dedi hemen niye bunu yapalım dedi.
Hı hı.
Bir görelim ondan sonra bakacağız dedi. Şimdi bu sene de kiralık. Çok değerli oyuncu. Dolayısıyla onu öne çekip şimdi 8 milyon verip Trabzonspor Sörloth'un bonservisini alırsa eğer, tabii transfer limitleri de bu arada buna izin vermiyor galiba.
Çok. Hı hı.
Bir de öyle bir durum var. Gerçi 3 milyondan da oradan bir sıyrıldı falan.
Evet. Evet.
Neyse o da başka bir hesaplama.
Evet.
Mümkün mü yani Sörloth alması şu ara? Bonservisini alması mümkün mü Trabzonspor'un?
Yani şu ara bonservisi alması mümkün mü? Onu açıkçası çok net bir şey söyleyemeyeceğim ama Sörloth'la bir görüşme yapılacağı duyumunu aldık. Yani bu konuda.
Hı.
Yani Sörloth hatta yarınki gazetelerin birçoğunda da o şekilde bir haber. Bugün internetlere de düştü. İnternet sayfalarında da çokça yazıldı. Görüşme odasına Sörloth diye.
Diye.
Biz de o yönde bir haber yaptık.
Peki.
Bir yöneticiyle de hatta bunu teyit ettik diyebilirim.